Merhaba sevgili boğalar. İnsanların beklentilerine verdiğiniz önem yüksek olduğu için boş vakitlerinizde bile onların isteklerine yanıt vermek için çalışmaya devam edebilirsiniz. Görevlerinizi önemsemeniz güzel ama kendinize de zaman ayırmaya çalışın. Bugün on Şubat iki bin on altı Çarşamba, Merkür günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen Ay, güne yaratıcı ve duygusal enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay-Satürn sert açısı kendimizi ifade etmemizi zorlaştırabilir. Kendimizi kısıtlanmış ve engellenmiş hissedebiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Oğlak burcundaki Plüton, Venüs, Akrep burcundaki Mars'la olumlu açılar yapacak. Bu enerji ve motivasyonumuzu arttırırken sosyal ilişkilerimizi de güçlendirebilir. Oğlak burcundaki Venüs ve Başak burcundaki Jüpiter arasındaki üçgen açı, iş ve özel ilişkilerde önemli fırsatlar karşımıza çıkarabilir. Süregelen işlerimizde büyüme ve genişleme imkanlarıyla karşılaşabiliriz. Genel olarak hissedeceğimiz iyimser ve rahat enerjiler, geleceğimizle ilgili konularda umutlu ve güvenli olmamızı da sağlayacaktır.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.